İyilerin az, kötülerin çok olduğu dünya neden var?
E, yakışıklım, güzel yüzlüm, sen de işte iyilerdensin. Allah seni seçmiş, ne güzel olmuş. E, kötülerin çok olması, iyilerin az olması, iyilerin yetişmesi için mecburi bir sistem. E, yani eğer iyiler çok olursa, iyiler onların içerisinde yetişemez. İyinin iyi yetişmesi için kötülerin çok olması gerekiyor. O zaman iyi, güzel yetişebilir. Yoksa o eğitim imkan ortadan kalkmış olur. Mesela askere, komandoya böyle çamurlu su yapıyorlar, engeller yapılıyor değil mi? Büyük duvarlar, taş duvarlar falan. Koşuyor, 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 çamurun su içinden geçiyor, engele çıkıyor, onlardan atlıyor, oradan ipe tutunuyor, oradan oraya geçiyor. Sonuçta eğitilmiş oluyor. İşte dünya da öyle bir eğitim yeridir. Öyle engeller olmadan eğitilirse hiç eğitilmemiş olur. Boş yere dünyada kalmış olur. Mesela elmas bile öyledir. İnce ince işlendiğinde değerli oluyor. İnsan da işlendiğinde değerli oluyor. Yoksa et, kemik, yağ. Zaten mezarda da parçalanıyor. Hiçbir kıymeti yok. O ruhun yücelmesi için mutlaka o eğitimden geçmesi gerekir.